O da bir dolar dolursa o da.
Dolursa. O da dolursa.
Aynen dolursa bir oda dolursa.
Ne?
Dolarsa.
Dolursa güzel olur.
Kulaklarım euro.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
O da dolarsa
Mehmet niye geldin videoya? Çık git.
Türk paraya çevirir.
<laughs> Aptal herif.
Oha!
Lan oha.
Oha!
Oha dayı.
Vallahi hile.
Oha.
<laughs>
Vallahi hile.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Creative Gaming'den Yunus Emre Beyler. Bugün gameplay serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün beyler takla oynayacağız. Yanımda iki tane özel konuğum var. Ee, Taklacı Ariyudit ve Remekus. <laughs> Remeksuz Mehmet Ali var.
Remakus.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Beyler bugün yeni gelen şu mavi takımdaki özel karakteri tanıtacağım.
Hoş bulduk.
Oynayacağız beraber. Ee, hepiniz videoma hoş geldiniz. Neydi bunun adı?
Hoş bulduk.
Jom, Jomi Yosi ne?
Kanka
Jacy
Ya
arkadaş alttan yazıyor bak.
Brewster. Jacy Brewster kanka
neydi
Kanka
herhalde.
oğlum? Bir dakika, Jason Yok.
neyse işte Rose Fox muydu?
Ye Jacy Brewster lan o Jacy Brewster.
<laughs> Hayır bir dakika. Jose Mo Jose Moisum Mo ya ne
Jackie Braxton da lan. Lan.
Lan.
diyeceksin deyip demeyeceğine deyip de demeyeceğine.
Neyse işte ya.
<laughs>
Lan ibneye bak. Ölmüyor.
Abi adım Caner, seni çok seviyorum diyor Yunus.
Adam bana mı diyor?
Yunus.
Eyvallah kardeşim. Ee, beyler eğer kanalımıza yeniyseniz abone olup bize katılabilirsiniz.
Bana mı diyor? Başka kim var lan?
Ee, güncel şekilde takip edebilirsiniz beni. Ee, daha çok video içinde like atmayı unutmayın. Bu karakter adına. Ee, güzel oğlum, çok şekil bir karakter ya.
Aa yuvarlak.
Abi adama bak. Ne yaptı lan o? Ben ne yapacağımı şaşırdım. Şu an bir hafif kasma girdi beyler. Hadi bakalım az konuş. Oo.
Ya oğlum seni öldürürüm ha.
<laughs> Ağzına verdim bir sizi.
Ne biçim vurdum la?
Gel buraya sen.
<laughs> Yunus.
Gel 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 gel.
Yunus da öldü.
Oğlum benimdi ya.
Lan kaç. Bak şimdi bak.
Neredeler? Beyler bir de e, Wolf'un en iyi dövme seti var arkada gördüğünüz gibi. Ne dövme setiydi lan bu? Mehmet Ali'nin çarındayım ben.
Kovboy dövme seti. Kovboy dövme seti kanka.
Cowboy dövme seti var.
Şerefsiz ya. İbneye bak.
Unicorn'dan bile sağlam o.
Aynen beyler. Unicorn'dan bile sağlammış yani.
Hep yalan.
Wolfteam nereye gidiyor?
Allah'ım.
Ah be, buna öldük. <clears throat> Uzun süredir oyuna girmiyorum yani. Adam akıllı.
C S
Ha kanka altta
Lan
C S.
bak adam arkadaş ne yazıyor bak.
C S C S gitmiyor. Ne yazıyor? Abi seviliyorsun, cansın can. Eyvallah kardeşim, sen de seviliyorsun. Aa, adamın dibisiniz hepiniz. Şu eski aktifliğimizi bir tuttursak gayet güzel olacak da.
Of.
Artı elli like'da facecam'lı video gelecek.
Vallahi öldü. Ne de ala bu?
Aynen beyler. Artı elli yapar. Çekiyorum gerçi. Ee, facecam'li videolarım var kanalda beyler. Bulabilirsiniz. Ama güzel bir like gelirse bir facecam'li video daha gelebilir.
<laughs> Lan! Lan alma, adamsın alma.
Oha! Adamların basaya yardırdım.
Kanka adamsan gelme. Dur.
O iş diyor adam. Neye diyor onu? Anlamadım. kırk puan açtı. Bundan sonra kim hep de bir Karnak Tapınağı savaş alanı bir şey. Şu üç yüz otuzu yasak desenize ya, çıkarsın o.
Beyler üç yüz otuz yasak desenize. Vallahi öldü. Lan Yunus.
Kadir Red'den, Red'den W çalışmıyor, sen düşün.
Lan Yunus.
W W.
W. <laughs> Şuradan yardırayım abi ben.
W W.
Koş baba, koş koş koş. Tıfıl baba.
Şerefsiz anca onu öldürürsün zaten.
Tıfıl.
İbne seni.
Böyle bir kükreyelim, E P'yi dolduralım. Aa, ateş, ateşi oynattık. Burada bir abimiz varmış. Ablamız pardon. Şimdi şuradan bir ateş amcamız var burada.
<laughs>
Şunlara da yardırıyoruz. Kadir sana kurt vuruşu atıyordum, adam arkaladı beni.
Lan. Oğlum gördüm lan, iyi ki vurmuşsun.
O çok pis kaydırdık beyler. İlk el bitiyor şu an. Ee, bundan sonraki map ne açalım? He?
Harita aç bir tane güzel harita.
Kanka gameplay kaç diyor bak arkadaş.
Dur bakayım. Ee, otuz dört müydü? Hatırlamıyorum.
Allah. Yunus beni görmedin lan, arkandaydım lan.
<laughs> Neyse beyler, şimdi değişik map açıp tam gaz devam ediyoruz.
otuz beş olması lazım.
Evet beyler, Karnak Tapınağı açtık şimdi. iki üç eldir hile geldi, çekemiyoruz. Ee, Mehmet de geldi şimdi. Mehmet hoş geldin kanki.
Hoş bulduk kanka.
Sohbet edeceğiz, bir şeyler yapacağız. Umarım hile gelmez abi. Çok sinir oldum ya. Al işte. Adama tam vuracağım, oyundan çıkıyor. Trollamasın.
Of.
<laughs>
Vallahi billahi adama tam vuracaktım, oyundan çıktı. Lan nereye gidiyorum bu? Ha? Buradan git benim aslanım. Çok güzel bir karakter ya bu. Ne lan o karakter?
Ne biçim vurdum lan.
Saladin mi? Neydi lan o? Adam üstümde geziyor.
Ama salladım be.
Abi bir de espri yapmaz mı?
<laughs>
O da bir dolar dolursa o da.
Dolursa. O da dolursa.
Aynen dolursa bir oda dolursa.
Dolarsa.
Dolursa güzel olur.
Kulaklarım euro.
O da dolarsa
Mehmet niye geldin videoya? Çık git.
Türk paraya çevirir.
<laughs> Aptal herif.
Oha!
Lan oha.
Oha!
Oha dayı hile.
Vallahi hile.
Oha.
<laughs>
Vallahi hile.
Yılın best kaselerini attım bu arada.
Vallahi hile.
Vallahi hile dayı.
<laughs>
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hiç ölmeden bitireceğim.
Gençler gameplay, gameplay çekmek çok zor, haberiniz olsun, ona göre like'larınızı da belirtin gençler.
Hiç ölmeden bir. Aynen beyler.
Yani insanın da
Of, adam da taklacıymış.
Sabahtan beri uğraşıyoruz.
damağı zor.
Hile giriyor dakika başı odaya.
Şu bizim Esrar'a sö- söylesenize uzağa salmasın. Özelden yazsanıza takımdan.
Ramazan Ramazan hile açıp geliyorlar.
Ayıptır, günahtır ya.
He abi hiç Ramazan'a da mı şeyleri yok la bunların?
Ya.
Tövbe yarabbi tövbe ya.
Şimdi ağzımı bozmak istemiyorum ama orospu çocuğu her zaman orospu çocuğu olduğu için fark yapmıyor.
Aynen aynen aynen.
<laughs> Ağzım burnuna sevindi.
Ne kadar da bozmadım. <laughs>
<laughs>
Ne kadar da saygılı bir çocuk.
Alca alacağım diyor la. Alttan alacağım yazıyor.
Kanka ağzın dolar mı lan bozuyorsun?
Şu adam hile açıyor önce.
Ah, fıkrasına gülmeyen adam.
Aynen bak dediğim gibi o hile açtı.
Kim?
Şu şey. Me- Yok la oğlum adamda şey çıkardı. Bir dakika açmadı herhalde.
Öldüm lan.
Çünkü epey bir A F K kaldı kaldı eline full mon falan geldi.
Oha adamın elinden nasıl ateş çıkıyor lan?
<laughs> Ay hile var.
Nal yapıyor lan onu?
Hile var herhalde. Yo.
Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Ezan okundu.
Oğlum
<laughs>
Yunus kanka ben sende daha küfür görmüyorum lan.
uzatmaları normal bence bunların.
Normalde söverdin ha.
Oğlum orucum orucumu bunlarla.
Ramazan Ramazan söylür mü?
Oha. Ulan sıktım o adamı o kadar.
Ramazan Ramazan sövülür mü Kadir ya? Sen de milleti teşvik etme küfüre şimdi.
Kanka lan oğlum manyak mısın lan sen?
Yani küfür mü
Aptal aptal
Sen
istiyorsun
He ya.
hareketler yapma ya.
Kadir ya?
sövüyorsun ya lan ibine.
Sanki
Terbiyesiz adam.
Kadir küfür mü etsin istiyorsun?
kendi sövmüyor. At yarrağına bak. Videolarda sövmeyince sanki normalde sövmemiş oluyor.
Bak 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 bak.
Aynen
Vallahi
Oğlum normalde
ha.
bilmem abi, ben neysem oyum.
küfür eden bir insan değilim.
Videoda küfür ederim. Normalde de küfür ettiğim belli zaten. Belli başlı bir şey.
Ben de. Ben normalde de derim ama videoda sırf
Niye saklayayım lan? Hayırdır oğlum?
videoda şey olmasın diye, laf
Ya şahsen ya abi.
Kadir atarlanma lan bana.
ol laf olmasın, çocuklar rahatsız
<laughs>
Oğlum nasıl bir ibnesin sen ya?
olmasın diye.
He he Kadir he ya.
Moral, moralimi bozuyorsun ya.
İki kez öldüm sadece bu arada beyler. Ee, bol bol kombolu.
Çok ibne ya.
Ya he.
Adam bir konuşsun oğlum, bir sussun lan.
Aa!
<laughs>
Abi gittim düz düz koştum, adam öldüm. on
Dayı.
Bir, bir susun desene Yunus.
altıya üç akıyoruz beyler. Dayı hile.
Yunus bir susun de susalım hepimiz.
He? Bir susun. <laughs> O videoyu hatırladım ya.
<laughs> otuz saniye boyunca susacağım.
O ne trollü be. Aa bunu da aldık. <laughs> Zaten el bitti, sus oğlum. Sen ne biçim çıktın işsiz herif. Aha vurdum. Neyse beyler son map açıp videomuzu e, bitireceğiz bu halden sonra. Evet beyler e, hurdalık açtık. Ben niye bu kadar hırladım? Hurdalık açtık, tam gaz devam. U T X tarayanından tut.
Öldü. Ananı bacını adamın tipe bak.
Uğraştı, bırakın lan bana.
Hay anneanneni.
Oğlum Raşit yukarı pusmuş.
Bak şimdi bak.
Sen ne geziyorsun bu köşede? Öldü ha, öldü ana, ölmedi ölmedi ölmedi. Şu adam olmasaydı var ya. Şu ulti alayım da ben Zahit slotunu almayayım. Beyler şimdi yava-, yavaş yavaş komboya başlayalım.
Yeter daha.
Kadir ver müziği.
Hop.
Çık, çık.
Vuracaksın. Vuracaksın. Havalara uçacaksın.
Tamam kapat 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 kapat. Gaza maza gelmiyor. Şimdi bir de şuradan yak. Ben size kendimi göstereyim.
Ulan aklıma geldi.
İki deli bir araya gelmemeli.
Size şu an base'de adamlar oynatıyorum. Adamlar çok güzel fakeledim be.
Helal lan sana.
Sonra da böyle öldürdüm.
Ben öldüm. elli sekiz canı var. Arkanda Yunus, arkanda.
Saklanayım da bari.
Adamın ölüm sıfırlaması ama şeyi vardı ya. Yeniden doğuş süresi vardı. Ben niye gittim ona taklattım. Öbürüne vursaydım kill alırdım en azından.
Ya birader o da karşıdan beni.
Beyler adam yani bu karakterin şeyi kurdu çok güzel ya.
Aptal herif.
İki deli bir araya gelme. Neydi lan o? Seni korkutayım.
Oha.
Şuradan da ineyim.
Of! Ananı bacını. Havada aldım.
Hadi E T S'leri alma, atacağım odadan bak ha.
İbne misin lan sen?
<laughs> Kadir at atar mı atar valla.
Yasak silahları kullanma lan.
Adam burada hepinizi...
Genç kanka.
Oğlum bomba patlıyor. Yönümü tutamıyorum. Mehmet Ali de bes kaselerle coşturuyor.
Mehmet.
Heh.
Of!
Kanka kan meclisine alım var mı diyor bak bir videodan
Yok.
Beynini yardım beynini.
belki duymak isteriz. Tamam, alımlar kapalı arkadaşlar, haberiniz olsun.
Aynen beyler. Klanda on kişi falan var. Biz bize yeteriz.
Aynen.
Gereksiz adamları şey yapmıyoruz. Barındırmıyoruz. Lan nasıl tarıyorsun işsizlere bak, bir adam hile mi geldi?
Allah'ım lan. Ananı bacını hile lan hile.
Hile herhalde bu.
A- oğlum neyse hep son anlarda açıyorlar ya.
Suskun hile.
Neyse oğlum dur devam ettireceğim.
Suskun niye ölmüyorsun sen Suskun? Ölsene Suskun.
İki, bir araya.
Oha cana bak. yirmi beş.
Suskuna değil mi la, belki hileyi kapatırlar.
Abi şu adamda ne var lan? Of çok güzel bir kurdu var adam.
Kapasın söyle kanka.
Neydi lan bu Rose Fox bir şey herhalde beyler. Ben bilmiyorum o Rose Fox falan. Oyunla hiç alakam yok.
Kim hile? Kim hile?
Adamda suskun bilmem ne.
Suskun.
O zaman Suskun için bir saygı duruşu.
<laughs> Ağlattın kardeşim.
<laughs> Video be video best troll ya.
Ağlıyorum şu an.
<laughs>
Mehmet ağlıyorum. Yunus telif yiyeceksin kanka, kusura bakma.
Ölmüyor la. Vallahi ölmüyor. Ananı bacını.
Yunus telif yiyeceksin kanka.
Şimdi şurada ben pusayım oğlum, dur la, bana zararı yok adamın, ne yapıyorsa yapsın <laughs> Allah Allah.
Yunus telef yerkene ben.
Oğlum yedim mi şimdi ben? Telifi yersem Mehmet ağzına sıçarım çocuğu.
<laughs> Mehmet.
Kapat ya.
Oğlum telif yemez lan, telifsiz şarkılar bunlar, aptal herif.
Gangnam Style aç.
Yok tamam açma.
Mehmet Gangnam Style açsana. Kaç milyon izleyici şeyi var, kaç milyon.
He. Ne, ne açayım?
Gangnam Style'la.
Kanka usta.
Aa, adam tarıyor.
Yok oğlum açacağım.
Allah oğlum şu ağzınıza vereyim ya.
Açma açma kanka, açma açma.
Oha adam bir yüz canı oluyor, bir bilmem kaç milyon kaç şey canı var.
Abi adama bak, bir milyon.
Hadi ya.
bir milyon yüz elli milyon sen ne yaptın?
Sen benim öldüreceğini sandın gülüm.
Mehmet iki bin on altı kutusu var la, bir artı elli.
Şu adam hile dayı.
Hı?
yirmi beş bin nakit oğlum, ona para mı verilir lan?
Artı elli var.
İçinden de hiçbir şey çıkmıyor.
Mehmet bir ara aldıydı daha. He?
Oğlum şu soçket üzerime düşmeseydim ben o adamı taklayla vuracaktım. Sebebi neydi ki?
<laughs>
Bak bak adam ol adam olduğu yerde duruyor kanka.
Ben şu üstten Zayed vurayım bari. Oğlum son sayılar.
Soç get Yunus Emre.
Hadi lan son sayılar vurun da bitirek.
Ellerindesine bak, ellerindesine.
Size bak, pom pompeli sıkıyor.
Bak bak bak.
Pompeli.
<laughs> Ananı avradını. Ananı bacını. At- Bak ne yapıyor biliyor musun? Elleri desin hilenin karşısına geçmiş abi.
Şimdi bu adam
Şey ona sıkıyor, o da öbürüne bir sıktı, geberdi gitti.
Allah!
komik mi bu?
Ne kadar komik.
Şu an bir müzik açardım da şey Yunus patlar açmayacağım. <laughs>
Açma. Şunu ben bir şuradan al.
Kanka açayım mı lan?
M altı
Hayır.
Açayım.
A iki Wolf.
Abi kaçlı combo yaptım bilmiyorum.
Mehmet fotoğrafını çektim oğlum hilenin.
Aha nasıl öldüm? on dokuza dokuz gidiyoruz beyler. yirmi kill yapıp bitirelim şunu hadi.
Oğlum hile iyi lan, vurmuyor bize.
<laughs> Ya oğlum insaflı ilerlerden bu.
Vurma lan.
User left your channel.
İki deli bir araya gelmemeli.
Taba bas, hileyi göster de beyler.
Bak bak.
Göster videoda kanka.
Of,
Evet.
Odaya girince
Aynen beyler.
trickshot atsam.
reportlasınlar.
Suskun V T Z diye bir şey adı. Ben şunların
Bak trickshot atmaya çalışıyorum.
Z susun.
baselerinde gezeyim ben böyle.
Ben de trickshot atmaya çalışıyorum.
Ben bunların son sayıda benim olsun şöyle.
Bak bak.
Evet beyler. Ee, bu videomuzu da burada bitirelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Ee, like, emeğe karşılık da bir like atmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Haydi Allah'a emanet.